Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Neyimiz var? Ödül yağmuru, mücevher kulesi, milyonerler süper yüze katlımız var. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram adresimizde dengesiz adam otuz beş otuz beş arkadaşlar. yirmi dört yok, yirmi bir yok, on dört yok, yirmi üç yok, on sekiz yok, kırk üçü bulamadık, kırk sekizi es geçtik. Evet, otuz yok arkadaşlar, kırk dokuz yok, on altı yok. Evet, yirmi sekiz sıfır sekizi göremedim. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Süper altınla devam ediyoruz. Evet, bu kartımız da boş. Geçelim diğer kartımıza.
Hadi sekiz milyon.
Evet, Instagram adresimizde dengesiz adam otuz beş otuz beş arkadaşlar. Bu kartımız da boş. Geçiyoruz diğerine. Hadi abi.
Takip etmişler. Hadi yirmi bin.
Evet, bu kartımız da boş. Süper altınlardan bir para bulamadık ya.
Gelecek şimdi bak. Vermedi lan.
Evet, geçiyoruz diğerine.
Hadi bin lira.
Evet, süper altında boş. Milyonerler Kulübü'ne geçiyoruz.
Bunlar herhalde hepsi boşlar.
Evet, on, otuz yedi, kırk yedi, on iki, yirmi iki ve kırk üç. on sekiz yok, kırk yok, on yedi yok, yirmi beş yok, sıfır dört yok, on dört, otuz eledik, otuz altı, sekiz yok, kırk iki yok, sekiz yok, sıfır üç yok, otuz iki maalesef, sıfır iki yok, yirmi üç yok, on üç yok. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Maşallah, yani tüm kartlar gene para dolu arkadaşlar. Bu videoda güzel bir başlığı hak etti gene. Bir yüz bin ikramiye kazandık, başlığı atacağız buna da, belli oldu. Bu kadar boş mu olur ya? sıfır dört yok, yirmi iki yok, on altı yok. Devam ediyoruz. Hicran. Hicran. Koli gelmedi mi be? Koli yok mu da? Valla. Hiç mi?
Sağ ol.
sıfır üç yok. otuz üçü göremedik. on bir yok. Yavaş. on yedi yok. kırk beş maalesef. sıfır yedi on yok arkadaşlar. dördü eledik. yirmi bir yok. on üç yok. on altı yok. kırk altı yok. on dört yok. yirmi beş maalesef. kırk bir, kırk üç yok. Evet, bu kartımız da boş çıktı. Ali'ye benziyorum, Ali kaynanası. Evet, geçiyoruz kuleye. yirmi sekiz yok. otuz altı yok. yirmi iki yok. on yedi, otuz dokuz yok. otuz beş yok. otuz bir maalesef. yirmi yedi yok. on bir yok. on sekiz yok. otuz dört yok. sıfır sekiz yok. on beş yok. kırk dört yok. on iki yok. otuz üç yok. otuz iki yok.
Hadi güzel bir para destesi ver ya.
Hadi bir para destesi ya.
Evet, geçiyoruz diğer kartımıza arkadaşlar.
Bakalım bunda çıkacak mı? Pek çıkacak durmuyor da.
Evet, kırk yedi sıfır yedi yirmi bir sıfır altı ve otuz sekiz. İyi, çarpı iki vurduk, güzel.
Bak çıktı.
on iki yok. sıfır bir yok. kırk bir yok.
Dört lira.
Devam ediyoruz. on altı yok. kırk yok. sıfır üç otuz yok. otuz bir yok. otuz altı yok. yirmi beş sekiz yok. on beş yok. kırk sekiz yok. otuz dokuz kırk iki yok arkadaşlar. otuz ikiyi göremedik.
Ha şuradan da bir altı yüz çıksın bakayım.
Bazen veriyor ama. Evet, geçelim. Bir çek oraya, bir temizleyeyim bakalım da kart koyalım.
Yok tamam.
Heh. Arkadaşlar hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yüzde katlayla ilerleyelim bakalım ne olacak. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Evet, otuz otuz yedi yok, kırk beş yok, kırk yok. Hemen geçiyoruz diğer kartımıza. Evet, on yedi kırk iki otuz yirmi iki sıfır dokuz arkadaşlar. otuz altı yok, yirmi bir yok, kırk altı yok, kırk bir yok. otuz beşi göremedik. kırk yedi maalesef, yirmi dokuz yok. otuz iki es geçtik. kırk üç on sekiz yok. otuz üç yok. sıfır sekiz yok.
Hadi be para destesi.
Evet, bu kartımız da boş çıktı. Instagram adresimiz dengesiz adam otuz beş otuz beş arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. on altı kırk yedi yok. kırk iki yok. on beş yok. sıfır yedi otuz iki yok. İyi bir çarpı üç gördük. Buyurun. Sağ olun. yirmi altı yok. on dokuz yok.
Ha şuradan da çıksın. Ha. Ha. Bak bu kez, bu kez böyle veriyor bak ha.
İyi, altı yüz lira verdi bak bu. Evet. Evet, bununla bir altı yüz lira gördük arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğer kartımıza.
Ne kadar kazılar?
yüz liradan başlıyor.
on dokuz yok, sıfır bir yok, otuz altı yok. Bol şanslar.
Teşekkürler. Boz para mı? Boz para mı?
Evet, geçiyoruz diğer kartımıza.
Hadi bakalım. Ne kadar?
Bereket versin. Evet, geçiyoruz diğer yüze katlı, o da boş çıktı arkadaşlar. sekiz, kırk sekiz, otuz dört, on bir ve yirmi üç. on yedi yok, otuz yok, on iki yok, yirmi bir yok, on dört yok, kırk dört yok, otuz altı eledik. otuz sekiz, kırk yok, sıfır dokuz yok, kırk bir yok, kırk iki maalesef. Evet, bu kartımız da boş çıktı.
Falan yok. Ben inşallah
on yedi, yirmi dördü göremedik. yirmi altı maalesef. on beş yok, kırk dört yok, yirmi üç yok, kırk sekiz yok, kırk, yirmi sekiz yok, sıfır dokuz, on dört yok arkadaşlar. Evet bey. Aşağıdan çıkarmam da normal iPhone'u. Halledeceğim.
Yok mu şey?
Evet, süper altında boş geçiyoruz yerine. Süper altınlar boş geçmiyor. Hadi bir iki bin lira gelsin. iki bin dedik, amorti yok.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Bol şans abi. Evet, geçiyoruz diğer süper altına arkadaşlar.
Evet, geçiyoruz yerine.
Yok değil mi?
Bunda üç yüz lira var.
Hı.
Bunda bir iki yüz mü gördük? Başka var mı?
Nasıl bakalım ama?
Evet, geçiyoruz. Çok oyun çok şans arkadaşlar.
Abi bunda üç yüz lira mı var? Bakar mısın? Ben çözemedim.
Evet. Para destesi var bunda.
Benim gözüme su takıldı.
Ha? On istiyorsun.
Olacak mı?
Bir tane daha alabilirsin. Ya da bir tane daha iki yüz lira alabilirsin.
Bir tane daha iki yüz lira.
otuz sekiz yok. otuz üç yok.
Bunda bir şey yok değil mi?
On lira. Var diye sen yine göster istersen görürsün.
Bunda bir şey yok değil mi abi?
Hemen bakalım.
Bunun olayı ne? Üç tane yan yana aynı sayı mı olacak acaba?
Bu boş. Onda bir şey yok. Bilginiz olsun.
Teşekkürler. Üç tane yan yana sayı mı olacak? Aslında olacak değil mi?
Ha?
Üç tane aynı yan yana sayı mı olacak?
Şuradaki rakamlardan biri burada olacak aşkım.
Evet, otuz altı yok.
Ha.
yirmi bir yok. sıfır dokuz yok. kırk bir yok. kırk dört yok. kırk sekiz on beş yok. kırk yedi yok.
Boş.
sıfır iki yok.
Yine şu üstteki rakamlar olsun.
kırk dokuz yok.
Ya mesela burada kırk beş varsa buralarda da olacak değil mi?
Aynen.
Evet.
Pardon.
Yani üstteki beş rakamdan herhangi birini aşağıda bulmanız lazım.
Pardon.
Evet, bu kartımız da boş arkadaşlar. Geçiyoruz diğerine. Evet, on yedi, kırk altı, yirmi yedi, sıfır dokuz, otuz beş, yirmi sekiz yok. yirmi üç yok. kırk yedi yok. kırk altı var. Geçme. beş yüz lira devam ediyoruz. kırk üç yok. sıfır yedi yok. yirmi altı yok. on iki yok. sıfır dört yok. on dördü göremedik. Hadi beş yüz lirada bir önce bulalım.
Ne var aslında? Yok değil mi?
Şuradaki rakamlardan biri burada olacak.
Evet, bunu da bir beş yüz lira gördük arkadaşlar sadece. Geçiyoruz diğer kartımıza.
Evet.
üç yüz on sekiz iki getir.
<laughs>
Evet, kırk üç, yirmi dört, on, otuz yedi ve on sekiz. kırk bir yok. yirmi yok. sıfır dört yok. kırk iki, dokuz yok. kırk sekiz yok. otuz üç yok. Olmadı mı?
Yok abi.
Yarışmamız buraya kadar. He?
Bir tablo sesi açmıyor.
Ne?
Bir dakika. <clears throat> Bilgisayarda. Ha, istemiyor musun?
Evet, geçiyoruz Mücevher Kulesi'ne. kırk sekiz, yirmi dört, yirmi bir, yirmi üç ve sıfır üç. otuz dört, otuz dokuz yok. on beş yok. sekiz yok. on altı yok. on sekiz, yirmi iki yok. on dokuz yok. sıfır sekiz yok. otuz yok. yirmi dokuz yok. Evet, bu kartımızda bu çıktı.
Bak var.
Evet, bu videomuz da böyle olsun diyoruz arkadaşlar. Hoş ve dostça kalın.